Her gün yediğimiz gıdaların içerisinde aslında tahmin ettiğimiz ürünlerden farklı birçok ek gıda maddesi bulunur. Yani siz cips yerken aslında saf patates ve tuz yediğinizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Piyasadaki birçok yiyecek ve içecekte birçok koruyucu, tatlandırıcı, renk verici gibi yardımcı takviyeler kullanılır. O yüzden aslında ne yediğimizi biz bile bilmiyoruz. Sadece paketlere bakarak inandığımız şeyleri ağzımıza götürüyoruz. İşte inanarak yediğiniz aslında yalan olan bazı gıdalar. İçinizde Pringles paketini açıp ne kadar güzel kesildiğini düşünenleriniz olmuştur. Aslında bu cips tabii ki doğrudan patatesten elde edilmiyor. Hatta neredeyse patatesten bile elde edilmiyor. Birçok madde önce toz haline getiriliyor, sonra hamur şekline getirilip aynı boyutta dilimleniyor. Pringles'ın içerisinde ise sadece %42 oranında patates kullanılmakta. Kalan kısmı mısır, tahıl ve diğer maddelerden oluşmakta. Paketin üzerinde net olarak patates miktarı yazmaz ve yasal zorunluluktan dolayı pakette patates cipsi ibaresi bile bulunmaz. Margarin zaman içerisinde tereyağına bir alternatif olarak çıkarıldı. Uygun fiyatı sebebiyle hepimiz neredeyse her gün kullanıyoruz. Fakat margarinin içerisindeki trans yağlar insan sağlığını ciddi derecede tehdit etmekte. Birçoğunun üzerinde trans yağ içermez yazsa da uzmanlar bunun aldatmacı olduğunu söylemekte. Son yıllarda ne kadar içerisindeki trans yağ azaltılmış olsa da bu sıfır trans yağ içerdiği anlamına gelmemekte. Gönül ister ki herkes tereyağı yesin. Fakat günümüz şartlarında ekonomik olarak bu pek mümkün değil. Kola, gazoz gibi gazlı içeceklerin sağlığı tehdit ettiği zaten uzun zamandır söylenmekte. Bu içeceklerin içerdiği şeker miktarları insan vücudu için sakıncalıdır. Sağlığı tehdit eden bu içecekler piyasada Light Zero gibi farklı isimlerle satılıp şekersiz olduğu söylense de bu ürünlerde tatlandırıcı içermekte. Bu içecekler normalleri gibi şeker içermese de birçok tatlandırıcıya sahiptir. Bu tatlandırıcılar şekerden daha zararsız olsa da vücut tarafından yine şeker olarak algılanıp kilo alımına neden olabilir. Bu yüzden diyet yapan insanların light kolaya yönelmesi pek faydalı olmayacaktır. Çünkü iki içecek arasında pek de fark bulunmamaktadır.
Ülkemizdeki et fiyatları malumunuz. Hal böyle olunca et benzeri gıdaları yemek her baba yiğidin harcı olamıyor. Bizler de bu konuda daha uygun fiyatlı olan işlenmiş et ürünlerine yöneliyoruz. Fakat marketlerde bulabildiğimiz bu işlenmiş et ürünleri salam, sucuk, sosis aslında sadece et içermiyor. Bu gıdalar renkleri, tatları, raf ömürleri için içerisinde birçok yabancı madde bulundurmakta. Yani et yediğinizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu yiyeceklerin içerisinde etten başka neredeyse her şey var. Severek tükettiğimiz peynir çeşitlerinden olan kaşar peyniri sanılanın aksine her firma tarafından sütten yapılmıyor. Normal olarak bir peynirin direkt olarak sütten yapılması gerekir. Fakat bazı firmalar kaşar peynirini tarihi geçmiş, marketlerde fazla kalmış, satılmamış diğer peynirleri eriterek imal etmekte. Bu da diğer bozulmuş peynirlerin tekrar kullanılmasını sağlar ve maliyeti düşürür. Üreticilerin bu tüketilmeyen peynirleri eritip peynir altı suyu ve yağlarla karıştırarak kaşar peyniri elde etmesi bizler için risklidir. Bu insan sağlığını ciddi derecede tehdit eder. Kanser gibi birçok hastalığa neden olabilen bu ürünler için birçok uzman dikkat edilmesi gerektiğini belirtmiştir. Fakat şöyle bir bakınca yiyecek ne kaldı ki güvenli? Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.